Merhaba arkadaşlar.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün soğanımızı çekmeyeceğiz tabii ki. Gördüğünüz gibi bunu çekeceğiz.
Sorunumuz büyüyor.
Like, abone olanları.
Evet, bize seçtiğimiz birkaç arkadaşı tanıtacağız.
Özellikle Master Efe. Master Efe'yi ben çok sevdim.
Kanallarını, evet. Evet, 7 abonesi var.
Daha çok yeni videoları var ama.
Evet, çok güzel.
Baksana.
7 abonesi var. Çok keyifli bir arkadaşımız. Bakalım.
Bakın böyle başlıyor. Brawl Stars var.
Dur bir dakika.
Castle Clash var.
Evet. O iPhone'dan çekiyor. Değil mi?
iPhone bu. iPhone bilgisayar diyor. Aa, çarpılanmış.
iPhone, telefon demek. Bu ama galiba videoların hepsi yan, değil mi?
Şuna bak.
Yan çekmiş.
Büyük ekran yaptım. İleri. Ya biz de böyle oynuyorduk, hatırlıyor musun? Biz de böyle he?
Nasıl? Telefondan mı? Ha evet, biz de telefondan oynuyoruz.
Android'i açmıştık. Bilgisayardan oynuyorduk ama telefondan oynuyor gibi olmuştu. O çok garip bir şey olmuştu.
Ha.
Gerçek Minecraft oynayamadık, bari Android'de oynayalım dedik.
Evet. Galiba videoların hepsini yan mı çekmiş?
Baksana.
Galiba. Ha evet, yan çekmiş.
Aa, bir sağa doğru bir sol doğru görüyor musun envanteri?
Abonelikleri var.
<laughs> Bir sağ bir sol.
Evet.
<laughs> Çok komik ya.
Köye baskın yedik 4. bölüm. Güzel yorum.
Şöyle bir yorum yazalım mı şuna? Master Efe'ye. Ya çekme artık.
Videoların yan olmuş diyorum. Zaten muhtemelen bu videoyu izleyecek, anlayacak. Yorum olarak yazmayalım bence.
Hadi evet, düzeltir sonra.
Evet, telefondan çektiği için böyle olmuş.
<laughs> Merdivenden inemiyor.
Ya da iniyor, biz mi göremiyoruz?
Yok, indi daha demin de.
Envantere bak. Tamam. Master Efe'ye atladık. Anar Mirzeyev bu aralar çok fazla yazıyor. Biz bu arkadaşı da seçtik. Ama kanalında hiçbir şey yok. Bir tane abonesi varmış. Onu da göremiyoruz.
Bir tane abone var.
Azerbaycan, muhtemelen Azerbaycanlı, Azerbaycan kardeşlerimize selam söyleyelim.
Ya videosu yok.
Ben Azerbaycan'ı çok seviyorum. Kesinlikle gideceğim. Buradan Muradov'a ve Tahir Hoca'ya da selam olsun. Evet, videosu yok burada.
Bu arada benim şu eskiden
Bunu da kapattım. Hasanzade, bu da bir Azeri kardeşimiz.
bunun hiç abonesi yok.
Bunun kimsesi yok ama ilk abonesi biz olalım o zaman. Hatta şuradan tümü diyelim. Video açarsa, yani video kaydederse haberimiz olur, değil mi? Bu şekilde.
He?
Sizin de bize bu şekilde yapmanız lazım.
Evet, ben öyle oluyorum bazen.
Evet.
Mesela
Hasanzade kardeşimize de selam olsun Azerbaycan'a. Ender Adam.
Ender'ım.
Ender Adam'la biz bir şey oynamış mıydık?
Yo.
Oynamamış mıydık?
Oynamamıştık. İlk yorumu o yapmıştı çünkü. Kalp atmıştık, hatırlıyor musun?
Ha öyleydi, evet. Evet, doğru. Şimdi videoları bu gayet güzel uğraşmış.
Simgesi buymuş.
Bence çok güzel. Bunun da Tümünü açalım.
Bunu nasıl yapıyorlar?
Seninki de var. Sende de bir tane fotoğrafını koydum ben. Böyle bir tane fotoğrafı burayı göz at deyip seçiyorsun. Burayı, burayı. Onları sonra öğreteceğim.
Ama bayağı bunu uğraşmış.
Evet. Güzel olmuş.
Bulmakta uğraşır.
Evet. Beğenmesi de zaman almıştır. Onu da zilden tümünü açtım. Şimdi hakkında bir yazı var mı bakalım bir.
Bakalım videoları var.
Oyunlar falan.
Ender Adam biraz...
2017'de katılmış. Güzel. Ender Adam Animations diye de kanal varmış. Önce buradaki videoları bir bakalım Ender Adam'ın.
Dur bir dakika.
Apex Legends.
Dur bir dakika.
Castle Crash. Aa, Castle Crash de 73 yapmıştı. Biz oradan tanışmıştık.
Aa evet. Onu izlemeyenler varsa izlesin.
Tamam.
Bayağı güzeldi.
Evet.
O 73 yaptı, biz 76 yaptık.
Evet. Biz de deneyelim dedik değil mi?
Evet, 76 yaptık.
Beğenelim.
Ama videoyu çekemedik. Başka bir mantıkla çektik.
Kanalını yayınımızda çekiyoruz diyeyim. Cümleyi tam oturtamadım ya. Çekiyoruz diyeyim.
<laughs>
Evet. Evet, biz de böyle deneyip 76 yapmıştık.
Evet. Aa okçu. Aa okçu.
Evet, o falan denenebilir.
Okçu aklımıza gelmedi.
Biz hep iskelet falan denemiştik.
Aa çoklu okçu.
Çok çok fazla videosu var. Gayet güzel. Çok iyi çalışmış. Bravo sana Ender Adam.
Bizim de bizim daha fazla ama bu da bayağı çekmiş.
Hatta diğerine de bakalım. Yok, onun da çok fazla. Onun daha fazla. Bir de Animations kanalı varmış.
Hadi siz.
Intromuz. Bakalım intro nasılmış. Belki ses kaydı olmayabilir bizim mikrofonlardan dolayı.
Ne?
Bir saniyelik miydi ben anlamadım. Çok kısa bir intro. Nerede? Bir dakika. Hı? Ha, yukarıdan yazı iniyor.
Ne yazıyor? Ender Adam mı yazıyor ya? Ender bir şey söyleyeceğim.
Evet, Ender Adam Animations yazıyor. Güzel. Bence güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ender Adam arabasına gider misin lütfen?
Nostalji.
Şey gördüm ben. Şu kanal simgesi benim eskiden çok çok eskiden çok küfürlü bir adam vardı.
Şu mu?
İzliyordum.
YouTuber mı gene? Hı. Onun mu?
Evet, onun simgesine benziyor ama sarıydı. Pikachu gibi bir şeydi.
Tamam tamam. Küfür edenler hakkında konuşmuyoruz. Oynatma listesinde nostalji var. Kanallar. Şimdi kanalları.
Ender Adam arabası. Bir
Bence çok iyi uğraşmış. Çok iyi. Bravo. Bravo Ender Adam.
tane simgesinde böyle bir Enderman simgesi vardı. O nerede?
Ender Adam'ın mı? Değiştirmiştir belki.
Krala benziyor simgesi. <laughs> Baksana. Ay, tek dişli.
Evet.
Tek dişli kral.
Apex Legend falan çok güzel ya. Ben beğendim. Ender Adam'a like atın. Sonra Pokemon günlüğü.
Aa Pokemon.
Bu da sanırım arkadaş bu aralar Ender Adam çok tatlı bir video olmuş demişti.
Pokemon. Eskiden ben Pokemon'a bayılırdım be. Ne bayılırdım be.
Bakalım. Pokemon'un 119 mu? Bütün karakterlerini ezberletmiştin değil mi sen bize bebekken ya? Tek tek sayıyordun Evolution'ları sabah akşam sürekli onları izliyorduk ya.
Evet.
Murat amcam falan geliyordu.
Evet. Artık hiç sevmiyorum ya.
Ben seviyorum ama izlemek istemiyorum. Çok fazla izledim.
Çok fazla boş boş da yer kaplıyor diyorum ben.
Şimdi bu arkadaşın da zilini açtım. 29 abonesi var.
Bayağı güzel videolar çekmişe benziyor şuna bak.
Oynatma listesi var.
Ama ne çektiğine bir baksak mı?
Pokemon Vine var. Bu mu acaba, bir izleyelim mi? Bu arkadaş olabilir mi?
Yani böyle büyük bir arkadaşım Pokemon'u bu kadar sevdiğini bilmezdim.
Gol olunca lisede. Olabilir ya.
Sesi yok bunun.
Ses var, biz duyamıyoruz şu an. Telefondan. Bence komik bir şey ama
<laughs> Ne yaptığını ben anlamadım ki.
bu gol olunca lisede, farklı liselerde mesela bu meslek lisesi kesin. Bir önceki İmam Hatip'ti.
Oh, oh, ne oluyor? En sonu ben ne oldu <laughs> anlamadım ki.
<laughs> Sonra anlarsın büyüyünce. Şimdi başka kanalda
Bu neymiş?
güzel. 101. bölüm bitmiştir.
Bakın.
Bunu da beğenip
Aa, Pokemon oynuyormuş bu. Yukarı git. Bak. Telefondan Pokemon oynuyor. Aa, bu oyunu biliyorum.
Evet.
Bu Pokemon oyununu biliyorum. Hani şu Eli Bakır vardı ya. Eli Bakır. Eli Bakır.
Animasyoncu.
Orada da Pokemon'lar vardı. Oyuna giriyordu. Girdiği oyun da aynısı.
Aynı oyunu oynuyordu ha.
Baksana böyle bir şey vardı.
Güzel chapter chapter. Güzel uğraşmış. Pokemon günlüğünü de sevdim.
Ben de bayağı videosu var.
Evet. Şimdi geçelim Adaulu'ya.
Ada onu.
Bu da son şeylerden galiba. Profili açık.
Aa, Brawl çekmiş.
Aa, benim sevdiğim adam burada.
Ha, Efe Berke.
Johnny Bravo. Efe Berke'yi de severim belki de. Johnny Bravo'yu seviyorum ben. Johnny Bravo. Adaulu da burada.
Ada Ulu. Bakamadık ki Ada Ulu'ya.
Bu. Görüntüsü yok.
Bu kim ya?
Abone olalım. Bakalım.
Herkese abone olmayalım ya.
İlk ve yeni intro mu?
Gerçekten çok güzel olanlara.
Bence olalım, haberi olsun. Videoya yazacağız şimdi.
Ya o kadar fazla izlemişim ki.
Bakalım.
Her farklı video açtığımda yine izledim.
Milyonlarca şey izlediğin için Emir, evet. Yani bunlar sana çok normal geliyor.
Ada Ulu. Ada Ulu.
Yani güzel olmuş. İyiydi. Brawl Stars serisi başlıyor. Aa, şu arkadaşmış. Bakalım kimmiş. Ada deyince ben kız çocuğu sandım ama erkek. Ha, Mobizen'de çekiyor yine. Evet.
Aa, arka plana bak. Arka planı görüyor musun? Ne güzel ya.
Ha, evet.
Benim de böyle bir arka planım olsun isterim.
Telefonun olunca yaparsın.
Kanalını videomuzda tanıtıyoruz. Birazdan izlersin.
Bu kimdi?
Ada Ulu.
Ada Ulu.
21 abonesi oldu bizimle.
Burak'a benziyor ya.
Güzel, uğraşan. Evet, o yaşlarda bir bakalım şimdi.
Arkadaşım Burak. Ha, bir şey söyleyeceğim.
Bu da abonelikleri. Ha, biz de buradaymışız işte.
Aa.
Bak biz de buradaymışız.
<laughs>
Dragon City. Bayağı aboneliği var.
Dragon City ne ya?
Dragon City de çekmiş bölüm 5.
Bakıyorum. Aa, oraya. Bunun adı ne?
Hı. Bu mu?
Fincan. Kafalar. <gasps> Bu oyunu ben biliyorum.
Hı.
Bu oyunu ben biliyorum. Evet, bu oyunu ben biliyorum.
Neymiş ya?
Çok güzel bir oyun. Öyle animasyon eski filmlere benziyor.
Bu oyun mu, çizgi film serisi mi?
Oyun.
Nasıl oyun bu ya? Çizgi film bu.
Hayır, oyun.
Oyun mu var acaba?
Oyunu var bunun. Ben gördüm, oyunu var.
Tamam, bunu da o zaman alalım listeye.
Evet.
Tamam, bunu da geçtim.
Öyle çiçekleri falan var.
Ve BS Delisi TR. Ha, bu da şey. Bu arkadaşla da şey oynadık. Castle Crash'e gelmişti.
Gelmeye çalışmıştı hatta.
Pro. Yok yok, geldi.
Gelmedi.
Polat Pro muydu? Evet ama sonra çıktı klandan.
Kulağına mı girdi?
Geçen gün çıktı.
Ben niye görmedim?
Evet evet. Gördüm ben.
Ben görmedim.
Bir abonesi var. Biz de abone olalım. Yine tümünü açalım. Abonelikleri var. Videosu yok. Bakalım şey yorumlardan.
Kötü olsun isterdim bu arada.
Hı?
Bayağı iyi birine benziyor.
Evet, o da çeker.
Bunlar abone olanlar.
Abonelikleri evet.
Ha!
Kim?
Bırak! Bırak!
Ha, mantar.
<laughs> Bak.
Kimse 11 milyon abonesi varmış. Papi oyunda. Papi, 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 papi chulo. Tabii sen onları bilmezsin Emir. Evet, bu arkadaş da ha, buradaydı. Evet. Oynayalım demişti. Biz klanı söylemiştik. Sonra da oynamıştık. Neydi adı? Berat Pro. Evet, Berat Pro. Hatırladım. Tamam. Bu kadar.
Bugün
Daha çok abone olduğunuzda onlar kanallarınızı da tanıtırız. Bugünlük yayınımız.
evet, izleyenler bayağı sevinir bence.
Evet, bence de, ben de olsam ben de sevinirim.
Ben de.
Evet. Şeylerimiz yüklendikçe tekrar.
Yapacağız bunu unutmayın.
Hı. Evet, bu da bize tarihe not olacak. Zaten amacımız evet ya olursa
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Amacımız en çok like, abone olmak değil de video çekmek amacımız ama yine de like, abone isteriz.
ama değil ama yaparsanız biz de evet. Emir'in büyüyünce tarihe notları düşsün. Küçükken neler yaptığını versin.
Like, abone isteriz yine de.
Yani olursa, olmazsa da.
Çok uzatmayalım videoyu. Hadi bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.